Evet. Bir güzelimizi daha çekelim sizler için. Şöyle arkadaşlar gidelim. Gidelim. Ponçağımızla. Transformers.
Yeni aldım. Dur bir tane basayım da çalışacağım.
He. E tamam, hem video çekerken de bir ses dinleyek. Tamam arkadaşlar, ponçağımızı çekerken bir de ses dinleyeceğiz. Durun bakalım. Neydi sloganımız? Adana'dan selam, muhabbete devam. Of. Of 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 of. Transformers işte. Evet. Baba çok güzel bir araba. Çektiniz mi resmi? Dur ben şöyle bir döneyim. Şöyle de içine bakacağız arkadaşlar. Şöyle de size içini göstereyim. Gök gürüldedi, yavru bir çalıştı var ya. Sahibini de Aktan Sönmez abimizin arabası. Güle güle kullansın.